İkinci düellomuzla devam edeceğiz bugün. Öncelikle iyi bayramlar dilemek isterim efendim.
İyi bayramlar size de.
Hepimize iyi bayramlar olsun.
İyi bayramlar.
İyi bayramlarınız
Herkese.
İyi bayramlar.
olsun.
İyi bayramlar rakiplerimiz.
İyi
İyi bayramlar.
<laughs>
bayramlar. <laughs> Bol şans.
Harika. Hemen başladınız. Çok seviyorum böyle olunca.
Evet.
Sizi tanıyabilir miyiz efendim?
İsmim Alinur Parlamış. Ee, Bursa'dan geliyoruz yarışmaya.
Hı hı.
Ee, Bursa'da e, özel bir tekstil firmasında pazarlama müdürü olarak çalışmaktayım.
Siz efendim.
Ee, iki yıldır evliyiz. <laughs> Ben de evet ben de belirteyim onu.
Belirtmedim. <laughs>
Ee,
Alinur senle daha konuşacağız abi bunu.
Evet, evet.
<laughs> E?
<laughs>
ben de bir organizasyon firmasına e, yönetici yardımcısıyım.
Aha.
Eğlenceli bir sektördeyim ben.
Peki nasıl tanıştınız arkadaşlar?
Biz lise aşkıyız.
Öyle mi?
Ay.
Aa, harika.
Evet.
Süper.
Yaklaşık bir on bir senelik
Maşallah.
Aman Allah bozmasın.
sevgililik döneminin ardından iki senedir, yaklaşık iki senedir de evliyiz.
Evet.
Memnun musunuz?
Çok.
Memnunuz.
Harika. <laughs> Tehlikeli sorular da bugün.
Mutluyuz. <laughs>
Evet. Başarılı atlatmışımdır inşallah.
İnşallah. O zaman soluma döndüm. Sizleri tanıyalım biraz. Nasıl tanıştınız efendim?
Ee, valla biz akraba hali diyelim.
Benim kardeşimle evlendi maalesef.
<laughs> Maalesef.
Evet, yani baldız enişte durumu.
Enişteyi çok seviyorlar galiba.
Eniştemizi severiz. Bütün eniştelerimizi çok severiz.
Evet. O zaman tamam.
Bir de hani Serpiller beş kız kardeşler.
Öyle mi?
Evet.
Evet.
Bitmiyor baldızlar.
Evet, yani baldız bir, baldız iki, baldız üç şeklinde.
<laughs> Baldız de kodladınız.
Serpil mesela baldız iki. Benim için öyle bir statü.
Eşiniz gelmek istemedi mi?
E, eşim katılmak istemedi.
Ben anlatayım onu.
E, aslında evet, onu sana bırakayım.
Biz ikimiz de sevgiyle katılmak istedik.
Hı hı.
Çünkü sevginin kelimelerle arası çok iyidir. Benim de iyidir. Hakan'ı bilmiyorum nasıldır. Onu bugün göreceğim.
<laughs> İnşallah iyidir Hakan Bey.
Ben hemen dedim Sevgi katılmamız lazım. Hakan da başka bir taraftan evden onu sıkıştırmış.
Hı hı.
Hemen katılmamız lazım diye. Sevgi istemiyorum diyor. O sıkıştırıyor, ben sıkıştırıyorum. Sevgi istemiyorum diyor. En son dedik ki biz bari, <laughs> biz bari katılalım.
Birbirimize kaldık yani. Artık yapacak bir şey yok yani.
Olsun. İyi ki de katıldınız, iyi ki de geldiniz efendim.
İyi ki evet.
Heyecan var mı arkadaşlar?
Bende var biraz.
Hiç yok.
Yok.
Hiç yok sizde, tamam. Bir tek sizde var o zaman.
Benim şu an çok var evet.
O da ikimiz heyecanlıyız sadece. Olsun Serpil Hanım. Alışacağız biz de.
Hadi bakalım. Ayağım böyle seyiriyor.
O zaman <laughs> ufak ufak alışacağız.
<laughs>
Yaparız yaparız.
O zaman arkadaşlar ikinci düellonun birinci kelimesinden önce yarışacak olanlar burada kalsın lütfen. Yarışmayacak olan yarışmacılarımızı arkaya yerlerine davet edeyim.
Hadi bakalım.
Hadi görüşürüz. Başarılar.
Başarılar.
Evet efendim. Daha fazla vakit kaybetmeyelim isterseniz. İkinci düellomuzun birinci kelimesi neymiş? Bir kelime dört harften oluşuyor. İpucuysa doğa. Kuramız çekildi önceden. Sağ tarafla başlıyoruz derken estağfurullah Alinur Bey A harfi istedi.
A harfi rica edebilir miyim? Böldüm lafınızı, kusura bakmayın.
A harfimiz var mıdır efendim? Ne yazık ki A yok.
E rica edeceğim.
Hakan Bey E rica etti. E harfimiz var mıdır? Ne yazık ki yok. E'miz sağıma döndüm. Alinur Bey.
S harfi rica edebilir miyim?
Tabii ki. S harfi var mıdır? S.
S de yok. Döndüm sola bir de Hakan Bey'e.
K lütfen.
Tabii ki. K harfi var mı? K. K de yok arkadaşlar. Evet.
M harfi alabilir miyim?
Tabii ki M harfi istendi. M var mı? M de yok. Tamam. Tamam.
İ lütfen.
Tabii ki İ harfi var mıdır? İ. İki tane birden var.
P lütfen.
Tabii ki P harfimiz var mıdır efendim? P. Evet Hakan Bey. Son harfimiz. Var mı bulanımız aramızda? Serpil Hanım bulmuş. Sizler? No. Siz? Bulundu. Buyurun.
T lütfen.
Tabii ki. T harfimiz var mıdır efendim? T.
Bravo Hakan. Çok beklettin yani.
Aynen. Efendim tipiyle ilgili bir anımız var mı?
Tipi de evlenme teklif ettim ben.
Nasıl?
Uludağ, Uludağ'da. Tipi altında.
Mahsuru yoksa?
Tipi altında yüzüğü çıkarttım, evlenme teklif ettim.
Hı hı.
Hatta ters tutmuşum yüzüğü de. Yüzük kutusunu daha doğrusu.
Yüzüğü, yüzü kutusunu ters tutun.
Evet.
E? Yüzüğü gördü mü?
Gördü.
Ters gördün ama.
Gördüm, evet. Evet, ters gördüm.
Ama ama niyeti belliydi yani.
Hemen hemen çevirelim dedim hemen onu.
Evet.
Okey. İyi olmuş.
<chuckles> Ben cevaplamadan önce.
Boş ver. <laughs> Okey, tamam.
Tipiyle anımız büyük yani.
Efendim tebrik ediyorum. İlk oyunumuzu siz kazandınız.
Sağ olun.
Dolayısıyla bizden bir tane gri harf çekmeye hak kazandınız. Buyursunlar.
Hadi bakalım.
Kimseye göstermeyin. Şayet finalde bizle beraber olursanız bu gri harfler final kelimesini çözmenize yardımcı olacak.
Tamamdır. Okey.
Evet efendim, o zaman daha da vakit kaybetmeden ikinci düellomuzun ikinci kelimesi için lütfen yarışmacılarım yer değiştirsinler.
Hadi bir daha çekelim. Evet.
Evet hanımlar, hoş geldiniz. Demin bir yarışma gördük ama asıl yarışmanın burada ve şimdi olacağını düşünüyorum ben. Ne düşünüyorsunuz?
Ben de öyle düşünüyorum. Kelimelerle aram çok iyidir. Öykünüyorum umarım.
Benim de iyidir. <chuckles>
<chuckles>
İki tane kelimelerle arası iyi olan hanımefendi yarışmacımız var efendim.
Evet.
Bakalım ne göreceğiz?
Bak.
İkinci düellonun ikinci kelimesi neymiş? Yedi harf iki kelimeden oluşuyor.
Evet.
İpucumuzsa hayvanlar alemi. Döndüm soluma Serpil Hanım.
Tamam.
Bir harf rica edeyim efendim.
K istiyorum.
K istendi. K harfimiz var mı? Ne yazık ki K yok. Sağa döndüm. Sena Hanım.
E harfi istiyorum.
Tabii ki E harfi var mı efendim? E. E var. E var.
Ee, D harfi istiyorum.
Tabii ki D harfimiz var mı? D. D ne yazık ki yok. Soluma döndüm.
T istiyorum.
Tabii ki T harfi var mı efendim? T. T de yok. Sağa döndüm bir daha.
A harfi istiyorum.
Tabii ki. A harfimiz var mı efendim? A. A harfi var. Bravo.
Ee, M harfi istiyorum. M.
Efendim?
M.
M harfi istendi. M harfimiz var mı? Ne yazık ki yok. Devam.
Hımm.
İ istiyorum. İ.
İ harfi var mı? İ. İ de var. Bravo.
R istiyorum.
R.
Evet.
R harfi var mı efendim? R. R de var. Bravo.
I istiyorum.
Peki I harfi var mı? I. I da var. Evet.
Hımm. L istiyorum.
Var mı Hakan Bey?
Var.
Hakan Bey'de bir cevap var. Bakıyorum. Alinur Bey'de var mı? Yok.
Bende yok da
Sena Hanım?
Bende de yok.
var, buldun mu? <chuckles> L istiyorum.
L harfi var mıdır efendim? L. Ne yazık ki yok.
Ah, neyse ki bulamamış.
Döndüm sağıma.
<chuckles>
Y. Y harfi istiyorum.
Y harfi var mı efendim? Y. Bravo.
Hımm.
Aa.
Ben de bulamadım.
Hakan Bey büyük bir metanetle ellerini aşağıdan birleştirip parmak uçlarıyla birbirine dokunup izliyor soruyu.
Bulamıyorum.
Sena Hanım. Alinur hala yok.
Hala yok.
Tamam.
Hala yok.
B harfi istiyorum.
Emin miyiz?
Eminim.
Peki B harfi var mı efendim? B.
Arı Beyi.
Anadolu'da kraliçe arı yok, arı beyi var. Öyle düşünün.
A, ilk defa duyuyorum.
Ben de ilk defa duyuyorum. Kraliçe arıyı duydum.
Arkadaşlar durum bir bir oldu şu anda değil mi?
O zaman Evet. Şansa.
Evet.
Hadi bakalım olsun.
İnanılmaz. Yani tebrik ediyorum. Aileyi sırtlayan dişi kuş ve sizi batıran baldızınızla <laughs> beraber.
Evet.
Canı sağ olsun.
Şaka yapıyorum tabii ki. O zaman arkadaşlar ikinci kelimemizi Sena Hanım bildiğine göre bizden gri harflerimizden bir tane çekebilirsiniz.
Tebrik ederim. Teşekkür.
Göstermeyiniz lütfen.
Şöyle.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Tamam.
Ben teşekkür ederim.
Ne demek? Evet efendim, Letterbox Türkiye'de ikinci düellomuzda ikinci kelimemizin sonucunda durumumuz bir bir.
Evet.
İkinci düellomuzun üçüncü kelimesi için öndekileri arkaya, arkadaki yarışmacılarımızı da öne davet ediyorum efendim. Evet beyler, hoş geldiniz. Durumlar bir bir.
Keyifli, güzel oluyor bence.
Peki sizden görüş alalım efendim.
Rekabetçi bir ortam. Çok güzel bir yarışma.
Peki o zaman vakit kaybetmeyelim daha fazla. Bakalım ikinci düellomuzun üçüncü kelimesi neymiş? Altı harften oluşan bir kelime. İpucumuzsa teknoloji. Sağıma döndüm. Alinur Bey'le bir harf alalım diyorum.
U harfi rica edebilir miyim?
Tabii ki U harfimiz var mı efendim? U. Ne yazık ki U yok. Döndüm sola Hakan Bey.
E lütfen.
E lütfen dendi. E harfi var mı? Ups. E de yok. Döndüm sağıma tekrar.
İ harfi rica edeceğim.
İ harfi. İ harfimiz var mıdır? Bir tane var. Bravo.
M harfi rica edeceğim.
Tabii ki. M harfimiz var mı? M.
M ne yazık ki yok. Hakan Bey.
Ee, R diyeceğim ama R harfini de söyleyemem ama söyle, söylemiş kabul edin.
Elinizden geldiği kadar.
R.
R harfi istendi efendim. R var mıdır acaba? Bravo. Süper.
<chuckles> Söyleyemem.
Söyleyemesek de.
Evet, ulaştı bir yere, gitti bir şekilde.
<laughs> Evet.
P, P rica edeceğim.
Görmesek de tabii ki. P harfimiz var mıdır efendim? P dendi. Ne yazık ki P yok. Döndük sağa. R, I. Başta bir harf daha var. Sonra üç harfimiz var. İpucumuz teknoloji.
O harfi rica edebilir miyim?
Neden olmasın? O harfi var mıdır? O. Ne yazık ki o da yok.
T lütfen.
Lütfen. T var mıdır T? T var. Evet. Şimdi biraz daha şekillenmeye başladı. Serpil Hanım.
Bulamadım.
Hiçbir şey yok. Sena Hanım.
Bende de yok.
Peki.
A lütfen.
A dendi efendim. A harfimiz var mıdır? A da yok. Rit.
K harfi rica edebilir miyim?
Tabii ki K harfimiz var mıdır? K. K de yok. Sola döndüm bir daha.
Ü lütfen.
Ü harfi var mı? Ü. Ü de yok. Çok olasılığımız var ama biraz da elendiler gibi.
F harfi rica edebilir miyim?
Peki. F harfi var mı efendim? F. Bravo. F çıktı.
Ö harfi rica edebilir miyim?
Tabii ki Ö harfimiz var mı efendim? Ö.
Z harfi rica edip bitirmek isterim.
Z harfiyle bitirmek isterler efendim. Z harfimiz var mı? Dört. Eski teknolojide olsa efendim teknoloji.
İki bir olduk.
iki bir olduk. iki bir olundu. Tebrik ediyorum arkadaşlar.
İnişler çıkışlar var.
Bu oyun bu.
Evet.
Bakacağız. Bakalım yarı finale kim kalacak arkadaşlar. Heyecan var mı?
Var, bunu almam lazım.
Bunu almanız gerekiyor. <laughs> Baskı büyük. Ama bence iki iki yapabileceksiniz arkadaşlar.
Evet. Yaparız.
Hadi bakalım. O zaman bu kelimeyi bildiğiniz için bizden bir tane daha gri harf çekmeye hak kazandınız. Evet. Harfimiz de çekildiğine göre efendim, ikinci düellomuzun dördüncü kelimesi için lütfen öndeki yarışmacıları arkaya, arkadakileri de öne alalım. Evet hanımlar.
Evet.
iki bir.
Evet, bunu almamız lazım.
Evet Serpil Hanım.
Bunu almayı çok istiyorum. <chuckles> Senacığım.
<laughs>
Ben de.
Senacığım duyuyor musun?
Biraz uzatalım mı?
Heh.
Ben, ben de istiyorum.
Bence ama uzatalım biraz.
Uzatmak ister misiniz biraz da? Hani iki ikiden üç üçe olsun mu? Ya da üç iki olun olsun mu?
Eğlenceli. Güzel yarışma. Biraz daha yarışayım, izin ver.
<laughs> Bakalım.
<laughs> Yap bunu bana.
Bakacağız.
Arı Bey.
Sizde çoluk çocuk var mı Serpil Hanım peki?
Benim bir tane oğlum var, dokuz yaşında.
Maşallah.
Adı Enzo. Dünya tatlısı.
Enzo. Aa ne kadar tatlı.
Evet, evet. Çok tatlı.
Enzo bildiğim biri daha var. Enzo Ferrari.
Evet, biz de onu tanıyoruz.
Tanıyor musunuz?
<laughs> Tabii akrabamız o.
Gerçekten mi?
Şaka.
Peki.
<laughs>
Teşekkürler Türkiye. <laughs> Peki Enzo ismi nasıl aklınıza geldi?
Enzo benim eşim fotoğrafçı, fotoğraf sanatçısı, reklam fotoğrafçısı ve yönetmeni.
Aha. Hmm.
Onların arkadaş grubunda nickname'i onun Enzo. Big Blue filmini bilirsiniz. Jean Reno'nun karakteri, dalgıç karakteri.
Evet, evet.
O karakterden çok etkilenir benim eşim. Ee, ben hamile kaldığımda hani erkek olursa hiç başka isim düşünmedik bile.
Luc Besson'un filmiydi değil mi? Evet.
Evet, evet, aynen, bravo.
Evet.
Ondan sonra hiç başka isim düşünmedik bile, Enzo. Çünkü biz hep suyla haşır neşir olsun istiyorduk. Yani suda büyüsün, su çocuğu olsun ve şu an dört yaşından beri sörf yapıyor ve Türkiye'nin ödül alan en küçük sörfçüsü.
Çok tatlıymış. Bravo o zaman.
Evet, kodlamayı <laughs>
Enzo'ya buradan bir alkış rica edelim efendim. Bravo Enzo'ya.
kodlamayı çok doğru yapmışız.
<laughs> Doğru olmuş gerçekten.
Aynen.
Peki sizin de düğün organizasyonları yaptığınızı söylediler.
Evet.
En garip anınız nedir? İsim vermeyelim tabii ki. Onlar kendilerini bilirler şimdi dinleyince.
Yani aslında çok gariplik yaşıyoruz. Çok fazla insanla haşır neşir olduğumuz için
Gelinler zorluyor mu çok?
gelinler biraz zorluyor tabii.
Yani çılgınlık
Keyifli gelin olduğu gibi
Teşekkür ederim bu arada.
yaşıyorlar mı?
<chuckles>
Genelde çılgınlık yaşayan gelinler olur. Damatlar ne yapıyor? <laughs> Çok pardon.
damatlar gelinler, gelinler ne isterse ellerinden geldiğince yapmaya çalışıyorlar.
Estağfurullah. Lütfen. Deyince. Enişteleri sorsak eğer, genel olarak buradayız.
<chuckles>
Sözün meclisten dışarı. Enişteler nasıl bir tavırdalar düğünlerde?
Enişteler, çok eniştelerle muhatap değiliz biz, evet.
Dikkatinizi çekiyor mu eniştelerin? Muhatap değiliz. Tamam efendim. Merak ettim ben sadece.
Yok.
Peki o zaman daha da lafı uzatmayayım ben. Bakalım efendim ikinci düellomuzun dördüncü kelimesi neymiş?
Neymiş?
Bir kelime dört harften oluşuyor.
Hmm.
İpucumuzsa nesne. Sola döndüm.
Sena, sana güveniyorum, bana bırakma diye.
<laughs> Serpil Hanım'a.
Evet, ben başlıyorum.
Lütfen.
E istiyorum.
Tabii ki E harfi istendi. E harfimiz var mı? Ne yazık ki E yok. Sağıma döndüm.
İstemedi o.
A harfi istiyorum.
Tabii ki A harfi geldi efendim. A harfi var mıdır? A var bir tane. Son harfimiz A.
Ee, K harfi alabilir miyim?
Tabii ki K harfi istendi. K harfimiz var mı? Yok.
Evet.
Ne yazık ki yok. Soluma döndüm. Düşünün efendim.
I istiyorum.
I harfi istendi. I harfimiz var mı?
Hmm.
Ne yazık ki yok.
Değilmiş.
L harfi alabilir miyim?
Efendim?
L.
Tabii ki. L harfi var mı? L. Ne yazık ki L de yok.
Evet.
Bir daha soluma döndüm.
Ben S istiyorum.
Efendim?
S.
S harfi. S. S de yok.
M harfi alabilir miyim?
M harfi var mı? M. M de yok.
Hmm. Ben T istiyorum. T.
T harfi. T. T var mı efendim?
Evet efendim, döndüm sağ tarafa Sena Hanım'a.
N, N harfi istiyorum. Hı hı.
N harfi. N harfimiz var mıdır? N. N de yok. Evet.
P. P istiyorum.
P. P harfimiz var mıdır efendim? P. P de yok.
Hmm.
Yine zorlayan bir kelime daha.
Evet.
Buyurun efendim. Bir harf daha.
R harfi. R.
R harfi. R harfi var mı efendim? R.
Aa. <chuckles>
Hakan Bey'de var mı Hakan Bey bir şeyler?
Hmm. Peki.
Bende yok.
Ben Hakan Bey'de yok.
Söylüyorum. U istiyorum.
Buyurun. U istendi. U harfimiz var mı?
Evet.
U. U da yok. Güzel tahmin ama yok.
Aa.
Sena Hanım buyurun.
D, D harfi.
Tabii ki D harfi var mı? D. D de yok. Soluma döndüm. Zaten çok da seçenek de yok.
Evet, O.
Buyurun.
O istiyorum.
O istendi. O harfi var mıdır efendim? Bir tane var. Bravo.
Evet. Nesne. Z istiyorum.
Tabii ki Z var mıdır? Z. Buyurun.
Y, Y harfi.
Tabii ki Y harfi var mı? Y. Y var bir tane. Bravo.
Aa, bulma, bulma.
B harfi istiyorum.
Hayır, istemiyorum.
Üzüldük mü Serpil Hanım? Olsun ya. Ne yapalım? Belki bir sonrakine. B harfimiz var mı efendim? B. Ne yazık ki B yok.
Hayır, çok sevindim şu anda.
<laughs> Hayat işte inişleri çıkışları değil mi?
Ne kadar tatlı. O zaman ben biraz düşüneyim.
Buyurun düşünün.
Allah Allah, nesne. Şimdi bir şey diyeceğim, o bir nesne mi acaba? F istiyorum.
Peki efendim. F harfi var mıdır acaba? F.
Demek ki var. Neymiş foya acaba?
Foya nedir biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Foya elmasların altına ince bir demir yaparlar ki daha parlak, bravo.
Aa, foyası meydana çık- Hmm.
O deyim de foyası meydana çıkmaktan gelirmiş.
Okey, tamam, şahane.
Evet efendim. Artık foyanın ne olduğunu hep beraber biliyoruz.
Oldu istediğiniz.
Yardım etmedin ama çok güzel oldu.
<laughs>
<laughs> Evet.
Arkadaşlar harika anlaşıyorsunuz.
Çok seviyorum kendimi.
Rekabeti göremiyoruz o kadar ama olsun. Ben sizin anlaşmanıza da okeyim. Anlaşmanıza da tabiyim. Heyecan dorukta arkadaşlar.
Benim için bitmişti yarışma. Ben boyaya o kadar emindim ki.
<laughs> Ben boya dedi,
Ben
<laughs> İşte
demek ki bitti diye.
tebrik etme cümlemi hazırlıyordum.
<laughs> Neyse ki değilmiş.
arkadaşlar böyle şeyler oluyor. Dört harfli kelimelerimizde daha önce de bir plaj planımız vardı.
Hmm.
Çok benzerdi. Orada hatta elenme olmuştu. iki ikide elenen kelime olmuştu. Tek N ve J farkından gitmişti arkadaşlar.
Au.
Bu sefer öyle olmadı. iki ikideyiz. Serpil Hanım tebrik ederim.
Evet, teşekkür ederim.
Foyayı ortaya çıkardınız efendim.
Bütün foyalar benden sorulur.
Kesinlikle. O zaman sizden bir kart rica edelim.
Tamam, o taraftan çok az çekilmiş.
Siz nasıl isterseniz.
Ortadan alayım. Kimseye de göstermeyeyim dedim.
Buyursunlar. Tamam.
Herkese göster.
<laughs>
<laughs>
Hızlı çektiniz, göremedik.
Olsun olsun.
Tamam.
Önemli olan niyet diyelim.
Tamamdır.
Evet efendim, o zaman ikinci düellomuzun beşinci kelimesiyle devam edeceğiz. Bunun için lütfen arkadaki yarışmacılarım öne gelsinler. Öndekileri de arkaya rica edeyim.
Evet beyler. Şöyle ben biraz geriye doğru çekilmek isterim. Gözlerinizi birbirinizden kaçırmayın. Çünkü bugün artık sondayız.
Evet.
Birimizden biri <laughs> burada kalacak, biri de gidecek.
Ama bayram günü ne olacak Allah aşkınıza?
Değil mi? Bayramda sevindireceğiz.
Tabii canım.
Keyifli, güzel bir gün geçiriyoruz.
Evet, kesinlikle. Bravo. Çok teşekkür ederim. Güzel bir ders oldu benim için. <laughs> Hakan Bey, çok teşekkür ederim.
<laughs> Yok öyle.
Eklemek istediğim bir şey var mı Ali?
Ama, ama buradan var benim eklemek istediğim.
Buyursunlar efendim.
Şimdi Enzo'nun kulaklarını çınlattık. O zaman ben de Mert'le Melis'in kulağını çınlatayım.
Lütfen.
Ee, Mert'le Melis de on üç ve sekiz buçuk olmak üzere iki tane e, çocuğum var.
Hey maşallah.
E, hepsini, ikisini de buradan çok öpüyorum.
Allah bağışlasın efendim. Biz de öpüyoruz onları. Sizin eklemek istediğiniz bir şey? Daha çocuğa var herhalde.
Daha var evet.
Tamam.
Selam, selam söyleyeceğimiz bir çocuğumuz yok henüz.
Gelecektekine doğru. <laughs>
Çok güzel yarışıyoruz. Hakan Bey şimdiden tebrik ederim.
Kesinlikle. Yok estağfurullah. O tebrik bize ait falan. Yani şimdi karşılıklı. <laughs>
O zaman daha fazla da heyecanlandırmayalım efendim kimseyi.
Evet. Keyifli olsun.
İkinci düellonun beşinci kelimesi bakalım neymiş? on harften oluşan bir kelime. İpucumuzsa gezi döndüm Alinur Bey'e. Buyursunlar. İlk harf.
E harfi rica edebilir miyim?
Tabii ki E harfimiz var mıdır? E iki tane var. İki tane var, bravo.
K harfi rica edebilir miyim?
Tabii ki K harfi istendi. K harfi var mı? Ne yazık ki K yok. Sola döndüm.
L lütfen.
Tabii ki L harfimiz var mıdır efendim? L. Son harfimiz L'ymiş.
M lütfen.
M harfi var mı efendim? M. Ne yazık ki yok. Döndük.
S harfi rica edebilir miyim?
Tabii ki S harfimiz var mıdır acaba? S. Ne yazık ki S yok. Hakan Bey.
T lütfen. T.
T harfi var mı T? Tüh. Sağıma döndüm.
P harfi rica edeyim.
Tabii ki P harfimiz var mıdır efendim? P harfi. P de yok. Sola döndük efendim.
R benim şanslı harfim olsun bugün.
Tabii ki. R harfimiz var mı efendim? R. Oldu. Şanslı harfimiz. Peki. Buyursunlar.
Ü lütfen. Ü.
Ü harfi var mı? Ü. Ne yazık ki yok.
N harfi rica edebilir miyim?
Tabii ki. N harfi var mıdır efendim? N. N de yok. Sola döndüm yine Hakan Bey.
İ lütfen.
Tabii ki İ harfimiz var mıdır? İ. Ne yazık ki İ de yok. Döndüm yine. Alinur Bey buyursunlar.
A harfi rica edeyim.
A harfi var mıdır? A.
A da yok.
Ö lütfen.
Hakan Bey, öğleden önce gezer misiniz? Geziyi sever misiniz?
Çok severim. Gerçekten çok severim. Hani e, mümkün olduğu kadar da e, ailemle, eşimle, çocuklarla her fırsatı değerlendirmek isterim.
Yurt içi, yurt dışı.
Yani yurt dışı, yurt içi tabii hepsi bir arada ama hani yurt dışı dediğiniz için hemen akla gelen hikayem var. E, iki sene evvelde havaalanında e, tamamen yurt dışına çıkıyoruz e, motivasyonu içinde, heyecanı içindeyken kimlikle seyahat edilen bir ülkeydi. Gürcistan'a gidecektik ailecek. Fakat çocukların kimliğinde fotoğraf yoktu ve ben bunun bir zorunluluk olduğunu ne ben ne eşim bilmiyorduk.
Hmm, bilmiyordunuz.
En son pasaport polisinin önünde ama uçamazlar ki cümlesiyle o anda çok büyük bir yıkım yaşamıştık.
Hayal kırıklığı.
Ee, o zaman çocuklar biraz daha da küçük işte. Ee, e, olmadı.
Hemen bir çöp şiş çekseydiniz, bir tane kısa çöpü çeken.
Kısmet dedik.
Olmadı, olmadı.
Onun üzerine başka bir yere gittik. Bir yerde olduktan sonra her yer güzel dedik.
Ne güzel.
Ee, ama hani değişik bir e, anı olarak tabii kaldı hepimizde.
Kimliklere fotoğraf bastırıldı mı hemen?
Ertesi hafta, ertesi ay demeyeceğim yani çok kısa bir süre içinde hemen o işe girdim.
<laughs> Ertesi hafta.
Ee, bayağı içimde kaldı tabii.
Peki Hakan Bey, o zaman bir tane harf rica edelim efendim sizden.
Ö lütfen.
Tabii ki. Ö harfimiz var mıdır efendim? Ö. Ne yazık ki Ö yok. Döndüm Alinur Bey'e. Buyursunlar.
D harfi rica edebilir miyim?
D harfi dendi. D harfimiz var mıdır? Ops, D de yok.
G lütfen.
G harfi istendi efendim. G harfi var mıdır? Hmm. G de yok.
V harfi rica edebilir miyim?
Tabii ki V harfimiz var mı efendim? V. Bir tane var. Arkadaşlar bir de sadece Türkiye'yi düşünmeyelim.
Y harfi rica edebilir miyim?
Tabii ki Y harfi var mıdır? Y. Ne yazık ki Y yok. Döndüm Hakan Bey.
Z lütfen.
Tabii ki Z harfimiz var mı acaba? Z. Ne yazık ki Z yok. Döndük.
C harfi rica edebilir miyim?
C harfi istendi. C harfimiz var mıdır efendim? C çıktı. Hakan Bey'de bir ışık yandı. Ali Nur'da da yandı galiba.
Hayırlı olsun.
Buldunuz mu Hakan Bey?
Buldum.
O harfi rica edeceğim.
Hayırlı olsun.
Tabii ki. O harfimiz var mıdır efendim? O.
U harfi rica edeceğim.
U harfi istendi. U harfimiz var mı efendim? U.
H harfi rica edeceğim.
Tabii ki. H harfimiz var mı? H. Courchevel, Fransa'da bir Fransız <laughs> Alplerinde bir tatil bölgesi efendim.
Kayak merkezi.
Kayak merkezi aynen.
Bu kadarmış.
Bu kadarmış.
Bu kadarmış. Evet.
Çok keyifliydi. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Kesinlikle öyle ama bu vedalaşmalardan önce arkadaşlar sizden rica edeceğim ki bir kart çekimizden. Bu kelimeyi bildiniz çünkü. Evet, bir tane de yarı finale çıktığınız için bir kart.
Bir tane daha mı?
Lütfen.
Çektikçe çekeyim.
Evet efendim. Şimdi arkadaki yarışmacılarımı da öne davet ediyorum lütfen.
Evet. Ben
Arkadaşlar öncelikle çok güzel yarıştınız.
Evet.
Çok keyifliydi gerçekten.
Yani bir enişte bir baldız bu kadar <laughs> uyumlu olur ancak. Hakikaten çok iyiydiniz ama arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Sizi tanıdığımıza çok sevindik.
Sağ olun.
Biz de çok memnun olduk. Çok teşekkür ederiz.
Ayaklarınıza sağlık.
Arkadaşlara başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Umarım güzel güzel kazanırsınız bayram harçlığını.
<laughs>
<laughs>
İnşallah.
Keyif, keyifli harcayın inşallah.
Büyük bir bayram harçlığı. Evet.
Kazanın.
İnşallah.
Sağ olun.
O güne, o zaman gelsin inşallah.
O zaman sizi uğurlamadan önce kartları rica edeceğim.
Birini sen ver, birini ben vereyim.
Tamam, böyle elden ele.
Çok teşekkür ederiz efendim. Ayaklarınıza sağlık. İyi ki geldiniz. İyi ki sizleri
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
tanıdık.
Kesinlikle.
Size başarılar, iyi yarışmalar.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.